İçli köfte. Hazırlık süresi 15-20 dakika. 8 kişilik. Pişirme süresi tencerede orta ateşte 15 dakika. Malzemeler: kıyma yarım kilogram, irmik 1 çay bardağı, ince bulgur yarım kilogram, patates 3 adet haşlanmış, soğan 2 adet, ceviz içi 1 çay bardağı, un 3 çorba kaşığı, dolmalık fıstık 1 çorba kaşığı, kimyon 1 çay kaşığı, sıvı yağ 1 su bardağı, su 1 su bardağı, tuz, karabiber. Dış harcının yapılması. Yarım kilogram ince bulguru derin çukur bir kaba koyun. Yeterince tuz ve 1 çay kaşığı kimyonu serpin. 2 su bardağı sıcak suyu kaba dökün ve bulguru ıslatın. Bulguru sıcak suda 5 dakika bekletin. Bu sırada 2 adet soğanı ince ve küçük küçük doğrayın. Tavaya 2 çorba kaşığı sıvı yağ dökün ve kestiğiniz soğanları kızgın yağda pembeleşinceye kadar kavurun. Yarım kilogram kıymayı da tavaya ekleyip soğanlarla birlikte kavurmaya devam edin. Yeterince tuz, karabiber ve kimyonu ve 1 çorba kaşığı dolmalık fıstığı ekleyin. Hepsini birlikte yaklaşık 15-20 dakika kavurun. Haşlanmış 3 adet patatesin kabuklarını soyun ve rendeledikten sonra kaba ekleyin. 3 çorba kaşığı un ve 1 çay bardağı irmiği de kaba ekledikten sonra hepsini güzelce yoğurun. Hamur çok sertse hamura biraz daha su ilave edebilirsiniz. Kıyma soğuyunca 1 su bardağı ceviz içini tavaya ekleyin. Kase şekline getirdiğiniz hamurun içini kıyma içiyle doldurun ve hamuru sıkıştırarak kapatın.
Hamuru avuçlarınız arasında çevirerek topaç gibi uzatın ve uçlarını kapatın. Tavaya 3 su bardağı sıvı yağ koyun ve kızdırın. Hazırladığınız hamurları kızgın yağda kızartın. Pişen köfteleri bir tabağa alarak kağıt havluyla yağlarını süzdürün. İçli köftenin hamurunun soğuduktan sonra hamura köfte şekli vermeniz tavsiye edilir. Hamurun içine kıymayı koymak için kıymanın soğuması gerekir. İçli köfteyi suda haşlayarak da yapabilirsiniz. İsteğe göre içli köftenin dışını etle de yapabilirsiniz. Dışının etli olması için hamuruna kıyma koyabilirsiniz. Afiyet olsun.